Evet, şekildeki verilenlere göre A D'nin en küçük ve en büyük tam sayı değeri nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tane orta taban atabilirim. altı ise burası ne olur? Orta tabandan üç. on ise orta tabandan ikiye böler beş, beş. X'i bulabilmek için arkadaşlar bir toplama bir çıkartma yapıyordum. beş artı üç ile beş eksi üç arasındaymış. Yani iki ile x'imiz sekiz arasındaymış. X'in en küçük değeri ne olur arkadaşlar? üç. En büyük değeri de ne olur? yedi. İkisinin toplamını sormuş. yedi artı üç ne yapar? on yapar. İkinci yolda arkadaşlar bu x'i bulabilmek için hiç orta taban atmadan da yapılabilir. İkinci yol toplama çıkartma yapıp ikiye bölüyoruz. Yani on artı altı bölü iki, öbürü de on eksi altı bölü iki. ondan altı çıkar dört, ikiye bölersem iki ile x'imiz on altı, yarısı sekiz. Buradan da yapabilirsiniz. Evet, A açısını arkadaşlar önce doksan derece gibi düşünelim. doksan dereceden neymiş? Büyükmüş. doksan olsaydı beş on iki ne özel üçgenimiz vardı? on üç. Demek ki açımız da on üç ise doksandan büyük olduğu için on üçten ne olacakmış? Büyük olacakmış. Evet, bir toplama bir çıkartma yapıyoruz önce x'i bulabilmek için. on iki artı beş, on iki eksi beş. on ikiden beş çıkarsa yedi ile x'imiz arkadaşlar on yedi arasındaymış. on üçten de büyük olacak diyor açıda. Açı dedi ki on üçten büyük olacak. on üç ile o zaman ne oldu arkadaşlar? on yedi arasında oldu. X'in alabileceği en küçük değeri soruyor. on üçten büyük en küçük ne olur arkadaşlar? on dört olur. A, B, C eşkenar üçgen demiş arkadaşlar. Açıları altmışar altmışar dereceydi. yirmi beş, on beş daha kırk. O zaman buraya ne kalır? yirmi. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşitten burayı yetmiş beş buldum. altmış, yirmi beş daha burayı da ne bulduk? seksen beş bulduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu üçgende bakalım. Büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar bulunurdu. En büyük ne olur arkadaşlar? M seksen beş çünkü ikinci, N yetmiş beş. En küçük de ne olacakmış? K olacakmış. Bakıyoruz M, N, K. Evet, iki iç açının toplamı bir dış açıya eşitti. altmış dörtten on iki çıkartırsak ne kalır arkadaşlar? elli iki kalır. elli iki, elli iki, yüz dört, yüz dört, yüz on dört, yüz on altı, yüz yirmi olsaydı altmış, altmış dört de buraya kalıyor arkadaşlar. Şuranın bir ikizkenar üçgen olduğunu gördük mü arkadaşlar? Evet, gördük. Şimdi elli iki, on iki daha ne yapar arkadaşlar? Yine altmış dört. En büyük üçgende de ikizkenar üçgen gördük mü?
Evet, gördük. Verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. A şıkkından başlayalım. A D uzunluğu A C uzunluğuna eşittir diyor. O zaman doğru. A B uzunluğu B C uzunluğuna eşittir diyor. Bu da doğru. A C uzunluğu demiş. A C uzunluğu. Mesela arkadaşlar şuraya A birim, buraya B birim dersem burası A artı B ise burası da ne oldu? A artı B oldu değil mi? Şimdi buraya C dersek burada ne olacak? C olacak. Şimdi A C, A C uzunluğumuz C birimde. Büyüktür diyor B D'den. B D'den A'dan diyor büyüktür diyor. Şimdi şurada kıyaslama yapalım arkadaşlar. Burada A'mız elli iki görüyordu. A'mız elli iki görüyor. C'miz kaç görüyor arkadaşlar? Pardon, A'mız on iki görüyor. C'miz elli iki görüyor değil mi? elli iki görüyor. O zaman bu da doğruymuş. Evet, A B uzunluğu. A B uzunluğuna ne dedik arkadaşlar? A artı B dedik. D C uzunluğu. D C uzunluğuna B dedik. B A artı B'den büyük olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Evet, A D'nin en küçük tam sayı değeri nedir diye soruyor arkadaşlar. Kenar ortay olduğunu bildiğimiz için bir toplama bir çıkartma yapıp ikiye bölüyorduk. on dört artı on bölü iki. on dört eksi on bölü iki. on dörtten on çıkarsa dört. ikiye böldüğüm zaman iki. Burada yirmi dört. ikiye bölersem ne yapar? on iki. En küçük tam sayı değerini sorduğu için ikiden büyük en küçük ne alabilirim? üç alabilirim. Evet arkadaşlar, A C B açısını kırk veriyor. A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir demiş. Şimdi arkadaşlar bunları da ikizkenar üçgen gibi düşünseydim eğer burası yetmişe yetmiş mi olurdu? Evet. Bir şart koşmuş. A diyor biraz büyük olması lazım diyor. A'yı yetmişten büyük yap diyor. A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Yani C açımız burada kırk isen B'miz bundan biraz büyük olacak diyor. O zaman B'yi ben kırk bir alabilir miyim? Evet. B'yi kırk bir alırsak arkadaşlar o zaman buradaki arta kalan kısmı buraya eklememiz gerekiyor. Şimdi o zaman ne olur? kırk kırk bir daha ne yapar? seksen bir. yüz seksenden de seksen bir çıkarttığımız zaman ne kaldı arkadaşlar? yüz seksenden seksen bir çıkarttığım zaman doksan dokuz kaldı. Demek ki A'yı ne yapabiliyormuşum? En büyük doksan dokuz alabiliyormuşum.